Değil mi?
Bunlar ne yaptı lan?
Çok güzel atladı.
Ben iyi atlarım. Yakın mesafeye ama uzak mesafede çok kötüyüm. Alın.
Ben bakta kaldım.
Oğlum 10 kişi bir tepeye atladı lan.
Nerede olduğumu bilmiyorum.
Silah bulun, silah bulun. Adam önümde.
Pik atan kim? Ya ha aşağı atladım ben abi. Çabuk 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 silah ver. Şuradaydı biri. Baydım.
Merdivendekini baydınız mı?
Buraya saklanmıştı, onu baydım da.
Helal.
Burası tamam herhalde. Gel gel, bende de ucu var zaten, bir şey yok.
Aynen. Deneyelim bakalım. Buggy var yanımızda.
Motor geliyor arkamızda.
Gitsek mi? Al onu solda. Durdular. Lan buggy'ye de bindiler.
Sağda sağda.
4 kişi. Devam et, devam et, devam et. 4 kill. Boşa gitmemize gerek yok. Helal. Bitti mi?
Bitti.
Bitti bitti.
Buradan bize bir loot çıkar mı? Ekmek çıkar mı bize?
Gel bakalım.
Adamlar Azrail olduk. Oyun sonu 20. Yok lan daha 60 kişi var. Bayağı adam var ha.
60 kişi var. Buradan var ya 50 leş bile şey çıkabiliriz toplamda yani toplam olarak. Eğer bulabilirsek işte ama. Adam koşuyor önümüzde.
Önümüzde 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 önümüzde.
Önümüzde koşuyor biri. Pinki var, pinki var.
Helal. Aynen takım orada herhalde.
Bak atıyor.
Koçinki dolu abi. Ha sis var.
Sis de var.
Yavaşla bomba salım yandan geçerken.
Arkalayalım arkalayalım. Yok kanka arkalayalım direkt.
Önümdeki eve girdi.
Helal. Adam var, adam var, ses aldım. Önümde.
Lan mantarın arkasında.
Watch out!
Tamam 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 tutun. Hilmi'yi tutun.
Ben tuttum.
O zaman biz aldık burayı. Bak gene birileri öldürüyor. Bunları bulmamız lazım. Fearless.
Yalnız bende yakıt yok ha. Bitti yani, bastım.
Nereye gidelim?
Marked a location.
Lan.
La biri uçtu.
Hop.
Ben uçtum ben.
Volkan bir drop daha attı kanka Rozo'ya.
Dedem öyle uçabiliyor mu deneyim olmadı.
95. Gördün değil mi Volkan? Dur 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 dur.
Oğlum yine uçtu lan.
Dur.
Hilmi, Hilmi yavaşlatma bizi Hilmi. Bak adamlar birbirini vuruyor. <laughs>
Ha dur.
Durmaz o durmaz.
Dur hele. Drop'a gidiyor, drop'a gidiyor, drop'a gidiyor, drop'a gidiyor. Sıkıntı yok. Drop'a gitti. Drop'un önünde duracaklar. Yo yo tamam tamam. Durun durun. Drop'a indi adamlar.
Dropta durmuş.
Aa drop'a diyorum ya. Duruyor işte. Ben bir şey anlamadım.
Öldüler amına. Ben bomba attım, bomba attım.
Bende mi bir şey var?
Dur geri alırım yolda. Sen getir arabayı.
Var bende var. Burada araç var abi.
La burada araba var.
Çatıdalar.
Çatıdalar. Baydım adamı.
Kanınızı yiyeyim lan sizin.
Atladı bir aşağı. Bir aşağı indi mi?
Hadi çıkın.
Aşağı indi daha doğrusu. Beraber aşağı, beraber aşağı. Herkes beraber. Yukarı yukarı herkes beraber. Bomba geldi. Bekleyin, bekleyin.
Bombayı kim attı?
Topluca araştıracağız. Beraber gelin, beraber gelin, beraber gelin.
Atma daha yeter. Atma yeter.
Yürü yürü yürü, beraber beraber.
Bir canı var, bir canı var.
Beraber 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 araştıramıyoruz beraber.
Hilmi'yi tut.
Hareket ediyor lan.
Devam et, durma, devam et.
6x spray attım. Neyse öyle şeyler. Yaş 3x'e çekmişim. Ben diyorum nasıl hiç çekmedi.
Kanka yolda bir şey mi var? Dur dur dur. Dur buggy var sanki yolda.
Nerede?
Yoksa
Bir saniye.
Watch out!
Lan biri vuruyor, biri vuruyor. Nereden vurdu o?
Sol sol tam karşından.
Watch out!
Bir kere göster.
Marked a location.
Emre o sağa dikkat et.
Yedi bir tane. Bir tane daha yedi. İki tane yedi.
Oğlum o suyun su tarafındaki atıyor da görün.
Emre gördün. Emre gördün.
Başka nerede?
Çalıda.
Başka nerede?
Çalıda.
Başka nerede?
Emre solda. Emre solda.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Az daha sol yap. Ağaçta lan görmedin mi sağda? Ha o ağaçta. Volkan'ı unutmayın.
Arabanın arkasına gel kanka.
Bizim eleman tut, bizim eleman tut, bizim eleman tut.
Tamam tutacağım gelsin. De beni de görüyor.
Mermi yiyorum. Dur. Görsün, sıkıntı yok. Burada bir high IQ play yapacağım. Yüksek derece IQ kullanacağım burada.
Volkan çık arabanın oradan.
Nasıl sıkıyor lan oradan buraya, nasıl hala vuruyorsun? Oha.
Bu hasta bir sıkıntı var ya.
Bir şey var onda.
Kanka görüyor beni, ateş ediyor resmen ya.
Yok ölmedi, ölse işte.
Daha gitti.
Bayıldı o ya.
Kilim de gelmedi. Burada bir yerde kamplıyor bence o göt. Arkadaşı var mı acaba? Adam işaretleyin sana, gören varsa tepedekini. Buradaki gitmiş herhalde, görünmüyor. Ha.
Volkan çok ortadasın.
Watch out!
Yok uçmadılar. Sağdan devam etti. Ağaçta. Ağaçta karşında. Gördün mü? Daha sol, daha sol. O ağaçta değil abi adam.
Baydım o ağacı.
Bitti galiba aç.
Ağaç bitti de altında bir kişi daha görmüştüm.
Bekle, bomba attım, raşlama hiç. Hiç raşlama. Hiç raşlama, gerek yok, gerek yok. Temiz. Yüksek IQ'lu oynadım burada. Onlar gelecekler. Geliş yolları da burası.
Bence onlar burada yukarıda bir yerde.
Sağında.
Aa sudan geliyorlar.
Yakın yakın taşta.
Nerede? Gördüm.
Sahilde abi adam. Çok iyiydi Volkan ya.
Yok adam değil. Nerede? Ben görmüyorum bu arada, haberiniz olsun. Sizin oradalar mı?
Volkan'ın önündeki taşta.
Öldü mü? Tamam.
Ölmedi lan.
Tamam öldü mü?
Aha bu astı işte. O eleman bu elemandı. Bak istersen işaretlediğim yere.
Ben önümde adam.
Hilmi bir sana uzağız. Dikkat et.
Bir yer onları.
Bomba siz mi attınız? Adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm koşuyor.
Volkan, karşında ilmi karşında. Baba gidiyor.
Nasıl yemedi lan onu? Lan droplut diye bu mal mı?
Yemiş ilmi bir tane de.
O nasıl bir
AVM değil ki, AVM değil ki. Kafa yemiyor.